Sahiben sana ne tür emirler veriyor? Sapık mısınız? Yaşadığın en unutulmaz seans neydi?
Etekle beni markete yollamıştı.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Selim ile birlikteyiz. Selim bir köle. Merhaba Selim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Takipçilerimize
Bu ne abi ya? Oğlum millet bayağı ciddi ciddi cevaplar vermiş. Haziran'da Holmes mü? <laughs> Haziran'daki Holmes'u mu izleyeceğiz? sekiz dakika.
sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Hazırım.
Biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Selim. Üç çocuk babasıyım. Bir fabrikada işçi olarak çalışıyorum.
Bir insan neden başka bir insanın kölesi olmak ister?
Elimizde olan bir şey değil bu. Öyle söyleyeyim. Ya ben bunu bu şekilde yapacağım diyerek yola çıkmıyorsun. Yani
Peki motifler?
insanlarımız bunu dışarıdan gördükleri gibi bir insan değiliz aslında. Bu kendi içimizde yaşadığımız cinsel bir durum diyelim.
Ha? Dur bir dakika lan.
İçimizde yaşadığımız cinsel bir durum diyelim. Yani kimseye bir zararımız yok. Zararımız varsa kendimize. Yani bu durum yapmadan duramıyoruz. Köle olmadan duramıyoruz. Kendi şahsımıza, kendi yani dört duvar arasında yaşadığımız bir olay.
Köle olma isteğini ilk ne zaman fark ettin ve nasıl başladın?
Yani bu e, çocukluğumdan bu yana etek giymeyi çok seviyordum. E, askerden geldikten sonra bir eskort bayan arkadaşımla tanışmıştım. Onun evine gidip e, orada etek giyip ona hizmet ediyordum. Ve orada ondan emir aldıkça bu hissin bende doğduğunu anladım. Sonra araştırmaya başladım ve bu durumun e, kölelik olduğuna karar verdim. Bayanlardan emir almayı çok seviyordum orada.
Kendini kadın gibi hissettiğin için mi etek giyiyorsun?
Ee, çocukluğumdan beri giydiğim bir şey. Aşağı yukarı askerden gelinceye kadar etek giydim. Evin içinde saklı gizli eteklerimi giyip dolaştım ama kadın gibi hissetmedim kendimi.
Sahiben sana ne tür emirler veriyor?
Yani evleri temizle, bulaşıkları yıka, çayımı, kahvemi getir, ee, buna benzer. Ayaklarımı yıka diyebiliyor. Ayaklarımı öpebilirsin diyor.
Oğlum adam severek yapıyormuş. Size ne amına koyayım? Niye şey yapıyorsunuz ki? Dinleyin işte.
Mükafat olarak vermiş oluyor onu zaten. Ya bu şekilde emirler verebiliyor. Tasma takıyor.
Etek giydiriyor. Ee, kırbaç olayları var, dayak olayları var.
Chat yapmadır.
Ama benim çocuklarım olduğu için, iz bırakacağı için o yüzden ben e, bu işe başlarken konuşarak bunları tavsiye etmiyorum, kabul etmiyorum yani.
Oo, dayak da var.
Çocukluğunuzda şiddete ya da aşağılamaya maruz kaldınız mı?
Yani çocukluğumuzda bunun e, herhangi bir dayak, şiddet, şu, bu, ne bileyim buna vesaire, bunun gibi vesaire şeylerle alakası yok. Bunun e, çocukluktan gelen his, his, ruh, buna benzer cinsel alakalı durumdan kaynaklanan durumdur bu kölelik durumu. Yani bir bayan arkadaşımla mesela konuşurken onun yanında kendimi küçük görebiliyordum.
Aileniz ve çevreniz köle olduğunuzu biliyor mu?
Bilmiyor, bu kendi e, şahsıma ait, özel, özel yani. Tek kendim biliyorum, bir de sahibelerim biliyor.
Sapık mısınız?
Sapık değilim. Yani bunun sapıklıkla bir alakası yok. Bu e, ruhen içimizden gelen bir şey. Aksine yani çocukları çok seviyorum. Bir de sapık derken mesela bir kadına laf atmadır, şudur budur vesaire. Yani zaten ben kadından emir almayı seviyorum. O yüzden sapıklık yapma gibi bir şeyim yok. Kesinlikle sapık değilim yani.
Köle olmak sadece zenginlerin doyumsuzluk sonucu yöneldiği bir eylem mi?
Hayır değil. Yani ben maddi durumum çok iyi olan birisi değilim. Ama bugünkü elimde e, ne kadar imkanım varsa ya bunu oraya yatırıp gidebiliyorum. Ya bunun için benim beş milyar beş trilyonum olmasına gerek yok. Bu benim içimden gelen bir şey. Sahibelerimle anlaşmama bakıyor.
Bugüne kadar seanslara ne kadar para harcadın?
Ya bunun e, miktar olarak bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Ama elimle geçen her param bu kölelik işine yatırmışımdır.
Seans sonlarında cinsel ilişkiye giriyor musunuz?
Seans sonlarında e, cinsel ilişkiye girmiyoruz. Çünkü e, bu seans bittikten sonra ilişkiye girmiş gibi zevk alabiliyorsun zaten. Ona ihtiyaç duymuyorsun.
Sahiben tarafından sana yapılan en utanç verici şey neydi?
Mesela etek giydirmişti bana. Bu şekilde etekle beni markete yollamıştı. Markete girdiğim zaman herkesin gözleri benim üstümdeydi. Bana bakarak işte bak işte erkek adam erkek adam etek giymiş falan, buna benzer gülüşmeler duyuyordum. En son kasaya da e, ücretini ödedim. Sigara falan aldım kasada. Yani kasadaki bayan arkadaşlar da gülüşmüşlerdi. Yani ister istemez orada bir utanç duymuştum.
Uğradığınız en büyük fiziksel zarar neydi?
Yani en büyük fiziksel zarar e, normalde olması gerekiyor. Ama benim çocuklarım olduğu için e, bu kölelik seansa başlamadan önce sahibinle zaten konuşuyorsun. İz bırakılmaması için o yüzden fazla bir fiziksel şeye girmiyordum ben. Çocuklarımın bilmemesi için. Ama normalde e, kırbaçlanabiliyorsun, kulağını çekebiliyor, tokatlayabiliyor. Ya buna benzer şiddetler uygulayabiliyorlar. E, bu ihtardır, kakadır, buna benzer eylemlerde de bulunan olan kişiler oluyor. Ama ben hiç E, bu iddiadır, kakadır, buna benzer eylemlerde de bulunan olan kişiler oluyor. Ama ben hiç yapmadım.
Aşkım böğrüme sıçar mısın şuraya?
Yapsalardı olmaz der miydim, demezdim. Kesinlikle kabul ederdim yani.
En çok kimin kölesi olmak isterdin?
Ya bunu en çok kim diye şahıslandırmayalım da e, tüm bayanların kölesi olmaktan hoşlanıyorum. Yani herhangi bir bayan şu odaya girmiş olsa, bana emir vermiş olsa bunu kesinlikle içten gelerek yapabilirim.
Size
Mesela tam orada sunucu diyecek ki verecek emiri hemen, anladın mı? Deneyecek mesela, bize o tecrübeyi yansıtması lazım. Selamun aleyküm diyecek, başlayacak orada.
verilmesini sevdiğiniz en büyük emir nedir?
Tasma takıyor, etek giydiriyorlar. Ee, kül taplaları olabiliyorum. Sigara içerken taplalarını, yani tapla yerini ben alıyorum. Ağzıma küllerini atabiliyorlar. Balgam çıkarıp e, onu da söndürüp tekrar yutturabiliyorlar. Ya buna benzer emirler alıyorum.
Sosyal hayatında hiç sahibenle karşılaştığın oldu mu?
Evet, çocuklarımla beraber eşim yokken karşılaşmıştım. Yani sadece normal bir arkadaşmış gibi çocuklarım olduğu için sadece nasılsın, iyi misin gibi muhabbet edip geçiştirmiştik.
Bugüne kadar yaşadığın en unutulmaz seans neydi?
Tuvaletlerini dilimle temizlemem. Yani buna benzer ayaklarını yıkamam, öpmem, yalamam. Bu şekilde seanslar aldım, unutamadım yani.
Bu seanslarda alkol ve uyuşturucu kullanılıyor mu?
Ya bu seanslarda alkol kullanılabiliyor ama bunu köle değil sahibe yapar. Sen zaten kölesin, sadece emir aldığını yapabilirsin. Sahibe isterse alkol alır, isterse sigarasını içer. O ne yaparsa yapar. Sen sadece emri altında dört bacak üstünde beklersin.
Bir sınırın var mı?
Yani bir sınırım yok aslında. Dediğim gibi çocuklarım var. Onların belli olmayacağı şekilde her şeyi yapabilirim. Onların bilemeyeceği şekilde her şeyi yapabilirim. Yeter ki bir kadın emir versin bana yani.
Sahibinin sana yaptırdığı en uç şey neydi?
İnternet üzerinde e, bu sosyal